Merhaba arkadaşlar. Allah devletimize zeval vermesin. Allah razı olsun. Devletimiz sütte sadece %1 KDV alıyor. Çünkü sonuçta bu bir lüks değil. Temel ihtiyaç. Çocukların en büyük hani tükettiği temel gıdalardan birisi. Ama bir de şöyle bir şey var. Lüks olan bir şey var. Çocuk bezi %18 KDV. Çünkü bu lüks. Yani çocuklar normalde aslında beze falan sarmamız lazım. Hatta çocukları gazeteye falan pisletip komşunun bahçesine falan atmamız lazım. Yani bez lükstür yani. Ama pırlanta ne bileyim ya da lüks bir yat almaya kalkarsanız %0 KDV ödersiniz. Ama çocuk bezi oldu muydu %18 KDV'yi ödemek zorundasınız. Çünkü bu lüks. Çocuk bezi %18. Yani her şey çok güzel oldu. Daha da güzel olacak inşallah. Bakalım bu şekilde daha ne kadar gidecek bu hükümet, göreceğiz.